Bugün elimizde şöyle bir tane ürünümüz bulunuyor. Bu ürünümüzün adı Corsair HS75 Bluetooth. Bu Corsair'in en son çıkarmış olduğu gaming kulaklığı. Aslında şu an piyasada HS70 Pro isimli Corsair'in başka bir gaming kulaklığı daha bulunuyor. Bu kulaklığımız o kulaklığın ismini taşıyor olsa da aslında tam olarak o kulaklığın gelişmiş versiyonu değil. Corsair'in genelde ürünlerinde zaten şöyle bir şey oluyor. Corsair bir tane ürün çıkaracağı zaman eski ürünü tamamen silip atmıyor. Yeni çıkaracağı ürünlerde, yani bu üründe olmuş olduğu gibi yeni çıkarmış olduğu ürünlerde çok daha farklı teknolojilere, cihazlarına yer veriyor. Mesela bu kulaklığımızın en ilgi çekici olan tarafı bu kulaklığımızın multiplatform desteği olması. Multiplatformun falan filan ne olduğunu zaten birazdan değineceğiz. Ama ondan önce size bir kulaklığımızın kutu tasarımını göstereyim. Ondan sonra kutuyu açıp teknik özelliklere öyle bir geçeriz. En başta şöyle kulaklığımızın kutusu Corsair'in yeni kutu tasarımlarına sahip olan bir kutu. Kulaklığımız sarı üçgenli dokulu bir tane yüzeyden oluşuyor. Tamamen böyle kamerada sarı düz gibi gözüküyor olabilir ama şöyle küçük desenleri de var. Ön tarafta kulaklığımızın bir tane resmi, Discord sertifikası olması, IQ desteği olması, bağlantılar ve uyumluluk gibi özellikleri yazmışlar. Yan taraflara geldiğimizde tekrardan Corsair'in kulaklıklarını en çok kullanmış olduğu slogan, yani Never Miss a Beat, ritmi asla kaçırmayın yazıyor. Ve tekrar kulaklığımızın bir adı multiplatform desteği olan bir gaming kulaklık olması gibi arkada da teknik özellikleri birazcık daha detaylı bir şekilde yazmışlar. Burada bağlantı noktalarını, size vermiş olduğu ses frekanslarını gibi teknik özellikleri birkaç dilde yazmışlar. Neyse şöyle üst tarafa geldiğimizde burada bir tane bandımız bulunuyor. Bunu da şöyle kestiğimiz gibi kutuyu açabiliyoruz. Kutunun içerisinden bir tane kulaklığın olmuş olduğu kutu ve bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Asıl ana kutumuza geldiğimizde de burada bayağı dolu dolu bir içeriğe sahip olan kutumuz bulunuyor. Buradaki kapağı açıyoruz. Yani burası bildiğiniz hazine sandığı gibi. Buradan bir tane 1.5 metre uzunluğunda bir jack kablosu, bir tane mikrofon pop filtri, bir tane çıkartıp takılabilen mikrofon ve bir tane de 1.8 metre uzunluğunda bir tane USB kablosu çıkıyor ve tabii ki her kutunun olmazsa olmazı kutunun içerisindeki nemi önleyen küçük topçuklarımız çıkıyor. Tamam, sonunda kulaklığımıza gelebildik. Kulaklığı da şu şekilde yukarı kaldırarak kulaklığımızı çıkarabiliyoruz. Normalde bu en önemli özelliği videonun sonuna doğru anlatırdım ama bu sefer bir farklılık, bir değişiklik yapalım dedim. Kulaklığın en önemli ve en ilgi çekici olan özelliğini ilk anlatayım dedim. En başta multiplatform desteği ne diye soracak olursanız, normalde bir tane kulaklığı veya bir tane ses aygıtını sadece bir tane cihaza bağlayabilirsiniz. Mesela bu bir oyun konsolu olabilir, telefon olabilir, bilgisayar olabilir veya bunun gibi benzeri cihazlar olabilir. Ama bu kulaklığımızın multiplatform desteği bulunduğundan dolayı sadece bir cihaza bağlamakla sınırlı kalmıyorsunuz. Toplamda 3 tane cihaza aynı anda bağlayabiliyorsunuz bu kulaklığı. Ve bunun yanında bu kulaklığı bağlayamayacağınız bir tane cihaz bulunmuyor. Çünkü bu kulaklığımız PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series konsolları, bilgisayar ve telefon gibi, bir de Nintendo Switch, onu da saymayı unuttum. Aklınıza gelebilecek tüm cihazlara bağlanabiliyor. Zaten 3 tane cihaz aynı anda bağlanabildiğini söylemiştim. Bunlar lazım. En başta bu kulaklığımızı nasıl 3 tane cihaza aynı anda bağladığımı anlatmakla başlayayım. Paketimizden biliyorsunuz şöyle bir tane jack kablosu Bir tane USB kablosu, bir de kulaklığımızın Bluetooth desteği olduğundan buradan zaten 3 tane aygıt ediyor. Bu arada şöyle küçük bir detay da var. Bu şarj kablomuz kulaklığımızı Bluetooth'ta kullanabilmek için malum şarj etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda bu kulaklığı şarj etmek için kullanabileceğiniz kabloyu bilgisayara bağlamak için de kullanabiliyorsunuz. Yani bu kulaklığı USB uçlu bir kablo olarak da kullanabiliyorsunuz. Ha eğer ki derseniz ki ben istemiyorum, ben bilgisayarı jack kablosuyla bağlamak istiyorum derseniz de burada da bir jack kablomuz bulunuyor. Aynı zamanda bilgisayarı Bluetooth'la da bağlayabilirsiniz. Ama bilgisayar dünyasında falan Bluetooth çok stabil çalışan bir teknoloji değildir. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama ben yine de bir deneyeyim dedim. Bilgisayarı Bluetooth'lu olarak da bağladığımda yaklaşık işte bir saniye civarı bir ses kayması yapıyor. Zaten Corsair'in önermiş olduğu bağlantı türü bilgisayara ya USB kablosuyla ya da jack kablosuyla bağlayın diyor. Bu Bluetooth'u daha çok tablet, telefon ve benzeri cihazlarda kullanıyorsunuz. Tamam, şimdi Corsair bu cihazı aynı anda 3 cihaza bağlayabileceğimizi söyledi. Ben de bunu denemeseydim olmazdı. Biraz abartalım, sınırları ve aşmaya çalışalım dedim ve denedim bunu. Bu kulaklığımızı Bluetooth yöntemiyle telefona bağladım ve arkadaşlarımla konuştum. Onunla birlikte aynı anda Nintendo Switch'e 3.5 mm jack kablosunu bu kulaklığa bağlayarak oyunumu oynadım ve bunun yanında bu kulaklığı bilgisayarı USB kablosuyla bağlayarak da müziğimi açtım. Tam bu örnek birazcık abartı ve uç noktalarda olan bir örnek olabilir. Bunu günlük hayatta çok kişinin ihtiyaç duyacağını pek zannetmiyorum. Ama özellikle de konsol oyuncularının yakınmış olduğu bir problem vardır. Bu da arkadaşlarınızla beraber aynı anda konuşarak oyun oynamak. Nintendo Switch olsun, PlayStation 4 olsun, PlayStation 5 olsun, Xbox olsun, Xbox'ın yeni konsolları, Series X konsolları, Series S konsolları falan olsun. Bunların içerisinde Discord uygulaması bulunmuyor. Ondan bu oyun konsollarından bir tanesiyle arkadaşlarınızla beraber online bir oyun oynamaya kalktığınızda illa telefona ihtiyaç duyuyorsunuz. Ayrıca hem oyunun sesini hem de telefonunuzdaki arkadaşlarınızın sesini duymanız gerektiğinden dolayı bu ikisini aynı anda yaparken kulaklık takamıyorsunuz. Bu da ortaya şöyle bir problem çıkarıyor. Sizin oyununuzun sesi arkadaşlarınıza geliyor. Aynı şekilde arkadaşınızın oyunun sesi de size geliyor. Böyle küçük bir ses karmaşası oluşuyor arada. Ama bu kulaklık sayesinde o problem tamamen ortadan kalkıyor. Çünkü bu kulaklığı alıyorsunuz, Nintendo Switch, PlayStation 4 gibi herhangi bir cihazınıza bağlıyorsunuz. Telefonunuzdan da Discord benzeri bir konuşma uygulaması açarak aynı anda hem oyun konsolunuzdan oyun oynuyorsunuz hem de arkadaşlarınızla beraber konuşabiliyorsunuz ve bunu sadece bir tane kulaklıkla beraber yapabiliyorsunuz. Gerçekten aslında çok hoş olan bir özellik olmuş diye düşünüyorum. Bu arada dikkatinizi çekmiştir belki, biraz önce kulaklığımızı Discord'da da kullanabileceğinizden bir örnek vermiştim. Bu kulaklığımız Discord'da tam stabil bir şekilde çalışıyor. Bunun sebebi de aslında kutunun üzerinde de şöyle logosu olduğu gibi bu kulaklığımızın Discord sertifikası bulunuyor. Peki bu Discord sertifikası ne işe yarıyor diye soracak olursanız şimdi şöyle kulaklığımızın çıkartıp takılabilen bir tane mikrofonu bulunuyor. Ama bu Corsair HS70 Bluetooth kulaklığımızın normal bir gaming kulaklıktan farklı olarak mikrofonun dediğim gibi Discord sertifikası bulunuyor. Bu Discord sertifikası da şu işe yarıyor. Discord sertifikası size bir mikrofonun, bir kulaklığın Discord'da tam uyumlu bir şekilde çalışmış olduğunu gösteriyor. Yani bu mikrofonumuz Discord'da tam uyumlu bir şekilde çalışırken aynı zamanda gürültü azaltma özelliği olduğundan dolayı mesela dışarıdaki elektrikli süpürge sesini falan filan süzüyor ve arkadaşlarınıza daha temiz bir ses iletiyor.
Ayrıca bu mikrofonu kullanmayacağınız zamanlarda sadece kendi çapınızda oyun oynayacağınız vakitlerde de çıkarabiliyorsunuz. Yani illa kulaklığın sol tarafında büyük bir yer kaplayan mikrofona ihtiyacınız bulunmuyor. Biraz önce bir değişiklik yapalım. Kulaklığın en önemli özelliğini ilk anlatalım derken kulaklığın size malzeme kalitesini ve yapısını anlatmayı unutmuş, geçmiş olabilirim. Hemen bir onu da anlatacak olursam kulaklığımız şöyle görmüş olduğunuz gibi genel olarak metal bir malzemeden oluşuyor. Bakın şu kulaklığımızın kulak bölümleri ve kafa yastığının birleşme noktası tamamen alüminyum bir tane yüzeyden oluşuyor. Aynı zamanda Corsair logosunun bulunmuş olduğu ve şurada hafif bir şu ızgaralı yüzeyin olmuş olduğu bölümde tamamen metal bir malzemeden oluşuyor. Onun dışında kulaklığımızın şöyle daha üst taraflarına geldiğimizde burada metal olmasa da kulaklığın daha güzel durması açısından daha farklı bir malzeme kullanılmış. Burada şöyle üzeri silikon kaplamalı bir tane plastik kullanılmış. Bu da gerçekten bayağı kaliteli bir malzeme. Şöyle hatta anlayabilirsiniz. Bayağı sağlam bir kulaklık yani genel açıdan. Ondan sonra kulaklığımızın ergonomisine gelecek olursak kulaklığımız ergonomi açısından size bayağı güzel şeyler vaat ediyor. En başta kulaklığımızın kulak bölümleri gerçekten geniş bir yapıdan oluşuyor ve çok yumuşak kulak süngerleri bulunuyor. Onun dışında bakın kulaklığımızın şöyle ayarlanabilir. Siz kafanıza taktığınızda sizin kafanızın şeklini alacak kulak kapakları bulunuyor. Bakın şunları da şöyle çok rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Yani kısacası kulaklığımızın malzeme kalitesi, yapısı da genel açıdan bayağı iyi diyebiliriz. Tamamen ergonomik bir yapıya sahip. Onun dışında işte yüksek kaliteli derileri olsun, üzerindeki alüminyumları olsun, gerçekten sağlam bir kafa yastığı, kafa bölmesi olsun. Güzel malzeme kalitesini size sunuyor. Kulaklığımızın içerisinde biri sağda biri de solda olmak üzere iki tane 50 milimlik neodymium adlı sürücüler bulunuyor. Bu sürücüler size yüksek kaliteli bir ses sunarken aynı zamanda 360 derece bir ses deneyimi sunuyor. Sonra Corsair deyince aklımıza gelen bir şey vardır. Bu da nedir? Corsair'in iCUE yazılımı. Corsair'in birçok ürünü bu iCUE yazılımını destekliyor. Bu gerek kulaklıkları olsun, mouse'ları, fareleri olsun veya bilgisayar içerisindeki fan gibi donanımları olsun. Birçoğu işte ürünü bu Corsair'in iCUE yazılımını destekliyor. Bu iCUE yazılımı üzerinden bayağı fazla ayar yapabiliyorsunuz. Mesela kulaklığımız RGB bir kulaklık olsaydı ama işte herhangi bir RGB'si yok. Onun gibi bir sürü ayarı da bu Corsair'in iCUE yazılımı üzerinden yapabilirdik ve gerçekten bu Corsair'in iCUE yazılımı çok basit ve düz bir arayüze sahip. iCUE yazılımı içerisinde bu kulaklığımızın ayarlayabileceğiniz bir tane mikser arayüzü bulunuyor. Bu uygulamanın içerisinde kendi oynamış olduğunuz oyunlara özel veya dinlemiş olduğunuz müziklere özel veya kendi kullanımınıza en uygun olan işte mikser ayarlarını, ses ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Ama bu mikser ayarlarını yapmak hakkında çok bir fikriniz yoksa benim gibi Corsair'in size önceden hazırlamış olduğu ayarları da kullanabilirsiniz. Bu ayarlar ne mi diye soracak olursanız mesela içerisindeki birkaç tane ayarı modu size sayayım. Mesela FPS modu var, film modu var, bas modu var, normal modu var ve konuşma modu var. İsterseniz kendi modlarınızı da oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi bu yazılımın içerisinden. Ama bu kulaklığı alacak olan arkadaşlar şöyle küçük bir tavsiyede bulunabilirim. Kesinlikle o bas modunu deneyin. Uygulama üzerinden bas modunu tamamen açın ve baslı müzik dinleyin. Gerçekten hani o baslı müziği dinlediğinizde kulaklığın her ne kadar bir titreşim motoru olmamasına rağmen Basları bu kulaklık size bayağı iyi iletiyor. Bir de kulaklığımızın birazcık daha detay sayılabilecek teknik özelliklerine bir değinecek olursam en başta kulaklığımız bildiğin stereo bir kulaklık. Yani ben 7.1 bir kulaklığım, benim 7 tane ses kanalım, ses hoparlörüm var gibi bir tane iddiası bulunmuyor. Sonra kulaklığımızın kendi hoparlörleri size 20 Hz ve 20 kHz arasındaki tüm sesleri iletebiliyor. Ayrıca mikrofon tarafına geldiğimizde de 100 Hz ve 10 kHz arasındaki tüm sesleri alıp karşı tarafa iletebiliyor. Bu zaten söylemiş olduğum tüm değerler aslında birazcık daha piyasada klasikleşmiş olan değerler diyebilirim. Şimdi diyelim ki kulaklığı Bluetooth modunda telefonda falan kullanmaya karar verdiniz. Belki müzik dinlemek için olabilir veya PUBG Mobile, Fortnite gibi oyunları oynamak için olabilir. Kulaklığınızı Bluetooth modunda 30 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Ayrıca menzil de 9 metre, yani telefondan tam 9 metre uzaklaşabilirsiniz. Bu da neye tekabül ediyordur? İşte odanızdaysa telefon, böyle kulaklıkla beraber tuvalete gidip gelebilirsiniz. Eviniz çok büyük değilse herhalde. Şimdi geldik bir kulaklık için aslında en önemli olan şeye. Sonuçta kulaklığın genel amacı size sesi güzel bir şekilde iletmek. Bunu kulaklığımız nasıl yapıyor diye soracak olursanız, şahsen ben bu kulaklığımızın ses performansından gayet memnun kaldım. Bu kulaklıkla beraber oyun oynadım. İşte biraz müzik dinledim. Bazı müzikler de var arada. Sonra işte video falan izledim YouTube'dan. Şöyle küçük 20 dakikalık bir bölüm dizi falan izledim. Bayağı bir şey yaptım bu kulaklığımızla beraber. Yani gündelik bir kullanıcının yapabileceği tüm işleri yaptım diyebilirim. En başta size oyun performansından bahsetmek istiyorum. Oyunlardaki patlama sesleri olsun, birazcık da hikaye modlu oyunları oynuyorsunuz, konuşma sesleri olsun, gayet temiz bir şekilde size iletebiliyor. Film tarafına da geldiğimizde insan seslerini size gayet iyi bir şekilde ilettiğini söyleyebilirim. Yani şu an piyasadaki birçok kulaklıktan daha iyi bir performans veriyordur. Ondan sonra müzik tarafına geldiğimizde baslı müzik dinlemeyi biz Türk toplumu olarak bayağı bir seviyoruz. Tabii ki baslı müzik de dinledim bu kulaklıkla beraber. En başta bas performansı bayağı iyi. Corsair'in IQ yazılımını açıyorsunuz, oradan bası fulluyorsunuz. Bir de kulaklığın sesini fulllediniz mi gerçekten kulaklık kafanıza takıyorsunuz ve kulaklık sanki size o ortamın içerisindeymişsiniz gibi böyle titreşimler veriyor. Sesi gayet, gayet temiz ve derinden veriyor. İşte size malum korona zamanlarında falan kimse konsere falan gidemiyor. Size işte kendi çapında bir konser deneyimi bile yaşatıyor diyebilirim esasında. Sesi gayet güzel bir şekilde veriyor ve sesi bayağı gür yani benim eski kulaklığımda mesela sesi çok yüksek vermemesi gibi bir problem vardı. Bu kulaklığımıza kesinlikle öyle bir tane problem bulunmuyor. Ben bu kulaklığı kullanmış olduğum süreler içerisinde hem kulaklığın kendi ses anahtarını %50 civarlarına kullandım. Yani son ses seviyesi bayağı bir yüksek oluyor. Onları zaten bastım müzik açınca falan çıktım. Yani kısacası bu kulaklığı önerir miyim diye soracak olursanız zaten bu kulaklığın artık benim yeni kulaklığım olmasından da anlamışsınızdır. Bu kulaklığı size kesinlikle öneririm. İşte multiplatform desteği gerçekten yani çok cazip bir özellik gibi geliyor. Sevdiyseniz bu kulaklığın özelliklerini veya yapısını falan açıklamaya koymuş olduğum linkten de bu kulaklığı inceleyebilirsiniz veya satın alabilirsiniz. O zaman bu şekildeydi. Benden bu kadar. Bu kulaklık hakkında söyleyecek başka şeyler bulamıyorum.
O zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz. Evet, klasik video bitiriş konuşmama geçtim. İşte kanalıma abone değilseniz şurada veya şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmına incelememi istemiş olduğunuz Corsair'in başka ürünleri olabilir veya bambaşka video önerileri olabilir. Onları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir de bakın benim şurada çıkan küçük bir tane Instagram hesabım var. Oraya da işte gelip beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada arada soru cevaplar yapıyoruz veya bir video atmadan önce size haberdar ediyorum. Çekiliş yapacağım zaman sizi oradan daha önce haberdar ediyorum falan filan. İşte oradan da beni takip edebilirsiniz. Aramızda bir etkileşim kurmuş oluruz. Ayrıca bu kulaklıkla ilgili bu videoda söylememiş olduğum, değinmemiş olduğum veya sizin merak etmiş olduğunuz kısımlar varsa bana oradan da sorularınızı sorabilirsiniz diyorum. O zaman benden bu kadar. Hadi ben kaçtım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İşte o yeni videoları çok beklemek istemiyorsanız benim şurada çıkan eski videolarımı da izleyebilirsiniz diyorum. Hadi ben kaçtım. Bay bay.